Our universe contains infinite stories,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Humankind oyununu oynayacağız.
most of which are about rocks and ice at sub-zero temperatures in a vacuum.
Epic Games'in bir hafta önce dağıttığı oyun. Ee, beraber hem öğreneyim hem de oynayalım demek istedim.
Rather boring. However, on a small damp rock, there is a story that bears a second look.
Bilirsiniz strateji oyunlarını severim.
It's your story.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Ta baştan başlıyoruz yani insanların ilk adımından ve yükseltiyoruz diye biliyorum.
But the first four billion years or so mostly concern amino acids.
Yani birkaç video izledim ama e, aşina değilim.
Not much of a page turner. But then, over time, the amino acids bond together across the world.
Bakacağız. Geçebiliyoruz mu? Geçtik. <laughs> Yanlışlıkla geçtik ama neyse sıkıntı değil.
Nascent societies are taking a deep breath, looking across the landscape and preparing for greatness.
İlk gayen daha hayatta kalmak için ilk çağ yıldızını kazanmak. Anladım. Yiyecek, bilim, yeterli miktarda şey. Biz buradayız. Kaç kişiyiz? Bilim sağlığı yüz. Göçebe. Tur bir. on bir çatışma gücü. Kimse yok.
My feet hurt. What's over there?
Buraya gidelim. on tane yiyecek topladık. Sonra burası antik çağa girdikten sonra diyor. Herhalde yani şu an göçebe kabileyiz. Ee, İmparatorluk ekranı kabile. Yani sıra sıra atlamaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi biz buraya bir açalım iyice.
This way.
Neler varmış.
What's over there?
Turu bitirelim. Burada da bir yiyecek mi var? Bu ne? Keşif yapıldı. Şimdi o zaman bu arada V A S D ile şey, haritayı şey yapabiliyoruz.
This way.
Buralarda güzel şeyler var mı acaba?
Uh-huh. Mm-hmm. This way.
Turu bitirmemiz lazım. Ha dur, burada şey varmış.
We move this way.
Bir tane daha keşif yaptık ve kabilemiz iki tane kabile oldu.
This way.
Niye iki tane kabile oldu onu anlamadım.
What's over there?
Tarsu nasıl oldu onu anlamadım da. Yapacağız bir şekilde. Ne diyor? Otomatik keşif.
What's over there?
Bunu alalım. on beş oldu. Şimdi biz bunu buraya atarsak ne diyor? Oynayış tarzının imparatorluklarla şekillendirme biçimine bağlı olarak oyun içinde hadiseler meydana gelir. Bu tarihi zorluklar karşısında ne yapacağın sana kalmış. Önündeki seçenekleri dikkatlice gözden geçir. En doğru kararı ver. Tamam.
We move.
Aciliyet olan mesele ne lan? Ha bu. Bunu, bunu okum ek ya bunu. Bunu ekelim. Bitirelim. Sonra buraya gel. Sonra şuna saldıracağım da. Ne diyor? Ee, renkli var. İki ordunun alanıdır. Tamam. Konuşlandırmayı bitirdik. Bunu buraya atalım. Round'u bitir. Bize sekiz vurdu. Şimdi bunu yirmi vurduk. Bunu da vurduk. G'yi öldürdük. beş artı beş, beş yıldız verdi. Kayıplar sıfır birim kaydedildi. Tamam. Anladım. Mıntıkadan mıntıkaya yayılım gelenek geçenekte vardır. on başına. Şimdi biz buradan galibiyet aldık. Evet. Tamam. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Turu bitirelim bir dakika. Ne diyor? Mıntıkayı sahiplen. Güzel bir mıntıka aslında, bak burası ideal aslında ha. Bir dakika. on altı, on dört, on dokuz olabilir. on dört, on üç, on iki, on yedi, on dört, on yedi, dört. En ideal bura gözüküyor. Burası güzel. Ne zaman kurulacakmış? Kuruluyor mu şimdi?
A first outpost,
Ne zaman yeni bir zayıflıktır.
your empire's power, but also a new vulnerability.
E, ne oldu şimdi? Hazır diyor.
Satın al birimler var burada. Tamam. Bunlar bölgeler. Tamam. Ticaretin devam etmesini sağlar. Şimdi ne var? Bir olarak askeriye var. Bir de başka bir şey yok. Askeriye var sadece. Şimdi bunu kapatalım o zaman.
This way.
Buradan nereye gidelim? Nereye gidelim? Burası bizim alanımız.
My feet hurt.
sekizinci tur bir bitirelim. Ne var burada? Buraya gelen ilk ordu bir keşifte bulunabilir. Bir de şuraya gidelim. Orada bir tane keşif yapabileceğimiz bir yer vardı.
We move.
Peşlerine düş. Ee, buna bakalım. Kabile sığınmacılar. Burası bizim aktar. Şimdi bunları ayıramıyor muyuz acaba diyeceğim. Şu dokuzuncu tur bir bitsin.
This way.
Burayı aldık. Tamam. Turu bitirelim. Şimdi geyik geliyor. Geyik aslında buraya. Geyik bize mi saldırıyor? Kendimiz yönetelim. Buna bir tane vursun. Buna bir tane vursun. Zaten şey olmadan bitti. Oyun aslında güzel ya. Türkçe olması da ayrı bir güzellik. Tamam. Şimdi bir şey kaybetmedik. Kazan.
What's over there?
Bu buraya gelsin. Galibiyet aç. Tamam, bunu kapatalım. Sen bunu saldır. Sen kendini yönet.
Konuşlandırmayı bitir. Şimdi bu buraya saldırsın. Bu da buraya saldırsın. <laughs> Tamam. Bunu da aldık. Çok güzel. Şimdi bu buraya gelse bir işimize yarıyor mu acaba bu? Boya.
Onwards. Yes.
Bakalım o buraya gelecek de. Keşif yaptık. Antik kamp, kamp alanı. Şimdi bizim alanımız büyüyor. Biraz haritayı çözemedim. Haritayı yönlendirmeyi. Şimdi bu da buraya gitse büyüme yıldızı açılır diyor.
This way.
Tamamlandı. Biz bir şey açabiliyor muyuz? Şu an yüz elli falan açılıyormuş. Yılda yeni bir çağ, ilk yıldız çağını kazandım. Başarılarını daha bir dünyaya yaymaya başladı. Kabile kültür seçimi. Ee, nüfus artış, bölge tahkimi, tahkimli. Hititler, daha sonra Babiller, Mısırlar, Araplar, Hititler. Burada şey vardı lan sanki, Çinliler mi ne vardı? Bölge için yirmi bir altı. Bu güzel bence ya. Benimseyelim. Anladım anladım. Tamam. Kazandığın ödüldür. Neolitik çağda doğa harikalarını keşfederek öyle olası üç çağ yıldızını büyüme bilgi avcı yıldızları elde ederek şan kazanabilirsin. Tamam. Şimdi anladım. Ee, yağmur yağma devam et. Şey. Kim yağmalıyor lan benim şeyimi?
Onwards. Right.
Ne diyor? Kabileye baktığımızda gururdan göğsümüz kabarıyor. Sayımızın çok az olduğu ve her an konuşma günlerde üzerine çok zaman geçmedi. Diyor. Ee, bence bu daha iyi yani. Turu bitirelim.
Ah, the challenges of a young civilization. It's hard keeping up with the neighbors when they have the wheel and you don't.
Sinematikleri de güzel yapmışlar yani, çizimler falan güzel olmuş. Bence. Bu kadar şey değil yani.
Humankind learns quickly that everyone contributes. If you're terrified of wild animals, you can grow lentils or catch fish.
İnsanoğlu.
Tribes settle towns. Towns develop markets, and markets begin the exchange of goods, services, and most
Yani bilmiyorum, bakalım nasıl bir oyun devam edecek. Güzel olursa seri yaparız. Yanlışlıkla tıkladım, şey oldu. Antik Zoho'lar. Çok iyi. Bir şeyler yapıyoruz ama işte. İcraat kilitli. Anladım. İlk şehrini kurabilirsin. dört iki eksi dört, bu da artı dört diyor. Bilmiyorum, garip. Bu uzağa da kurmak istemiyorum aslında. dört iki veriyor. üç iki veriyor. Eksi on bir, eksi yedi. Burada şimdi bir şehir mi kurduk? İlk şehrin imparatorun başkentini inşa etmeye hazırsın. Şehre dönüşmek için yerleşim merkezini şehre çevir. Oğlum biz de biraz önce burada değil miydik? Şimdi ben neye basacağım onu, onu da şey yapamadım. Bölge bir dakika. yedi artı iki burada dört. Bura güzel ya. Tamam, bura kalsın anasını zaten buradaydık. Ben ne yanlışlıkla bir şeyler yaptım ama. Teknoloji ve ehlileştirme, hayvan ahırları, takvim. Buradan birine tıkla, tıklayabiliyoruz mu acaba? Şehir savunması. Marangozluk. Şimdi yemin ve sen medeniyetin büyük bir adım. Tamam.
Follow me.
Birimi ters etme. Aktar. Birimleri ters et. Tamam de. Ters ettik. Şimdi ne oldu?
Let's go!
Fenikliler ile antik çağ geçti.
Yes.
Şimdi bak, burası bizim. Buralara gelsek mi?
Come over here.
Neler çıkacak onu da bilmiyorum.
I'm on it. Off we go.
Şu an ne yapıyoruz onu da anlamadım ki ben ya. Bölgeler. Biz yanlışlıkla buna tıklamışız herhalde, o yüzden şey yapmışız.
Follow me.
Bir keşif yapsın bakayım. Oğlum şey, şeyi kurduk zaten, biz niye tekrar tekrar kuruyoruz sürekli ya? Bunlar nereye gidiyor? Bir şeyler bulduk ama. Hayvan kalıntıları. Lan dur, nereye gidiyorsun?
That's not possible.
on dört vuruyor, biz kaç vuruyoruz? Neyse başlayalım. Bakalım ne olacak. <clears throat> Bir tane daha mamut avlasak. yirmi bir.
Ölecek mi? Öldü. yirmi para. yirmi para kazandık da bu ne? Kültürel bu yemek nüfus. Tamam de. Bir keşif yaptık. Şimdi bunu
Come on!
anında sonuçlandır.
No mercy!
Tamam. Burayı bitirelim. Şimdi biz buradayız. Bakalım ne olacak. Oğlum iki şehri kurabilirsin. Tamam, buraya kuracağım zaten ben iki şehrimi. Bu ne yapıyor burada la? Bölgeler. Tamam, zaten bunu buraya kuracağım. Benimkiler nerede? Buraya gelsinler. Ne diyor? Marangozluk araştırıldı. Tamam, toplu balık avlama ve duvarcılık olabilir. Takvim, ehlileştirme. Buna bakalım.
Off we go.
Şu an bir şeyler yapıyoruz ama hiçbir fikrim yok yani. Çünkü oyun biraz şey yani. Kültürel şey. Başka bir yeri seçemiyoruz zaten. Bir dakika. Şu an bunları şey yapamıyoruz. Tespit. Neyse, bunları çözeceğiz bir şekilde. Ben buradaydım.
All right.
Bir barınaklara bakalım bir. Barınaklara neler var?
Come over here.
Talan et.
Charge! Let's go.
Ben dur, nereye gidiyorsun?
Okay.
Oğlum ben yan niye sürekli?
All together.
Dördüncü adam nerede? Tamam. Ben niye saldıramıyoruz? Niye saldıramıyoruz onu anlamadım. Buna buraya gelsin. Bu da buraya gelsin. Round'u bitirelim. Bize on üç vurdu. Şimdi bu da vurdu mu? Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Aldık. Şimdi biz ne yapacağız? Onu merak ediyorum ben. Hareket edebiliyoruz mu? Edemiyoruz. Tur bitti. Biz bunları mesela nasıl geliştireceğiz? Örnek veriyorum. Aktör diyor. Bu ne yapıyor lan? Bize mi geldi? Adam burada. Bunu buraya vursak. Bunu buraya vursak.
Only in the mind's eye.
Bu da buradan vursa. Üçte bir canı gidiyor zaten. Bunun da canı bayağı azaldı.
Bunu da buraya taşıyalım. Ondan sonra round'u bitir. O bir tane koydu. Biz ka- kaybetmedik ama bizimkinin canı bayağı az. Bitir bunu. Ne diyor? İyileştir. İyileştir de bizim şeyimiz az kaldı. Maskeli kuvvetler. Tamam. Biz buraya şuraya bir gelin bakalım. Bir etrafı keşfedelim. Buraları keşfedelim bakalım neler varmış. Bunun ee,
Constructed.
ne diyor ha?
Walls, roofs, an outhouse.
Okul, bölgeyi yık, çiftçi semti, nüfus, sanayi.
Ah, the luxuries of civilization.
Bizimki altı, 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 altı. Kanka bu ne? Sanayi mi vereceğiz? Gıda eksi üçte. Gıdayı verelim. Artı iki, artı iki, artı iki. Tamam. Bir şeyler yap yaptık ama esteizm. Şimdi bizimkiler neredeydik? Buradayız. Sen gel bir şuraya bir keşif yapalım biz. Buna buraya gel. Buraya gel. Kanka sen bir dakika.
Tamam, bunlar sıkıntı yok. Biz neredeyiz? Yakınlaşmamız gerekiyor. Buraya kurduk bir şey ama kuruluş destanı kapattı. Bir şekilde oynuyoruz şu an ama nasıl yapacağız hiç fikrim yok. Şimdi eksi üçte oynamak daha iyi de. Artı dört. Artı üç olacak. Eksi sekize mi dönecek? Oğlum bu da çok şey ya. Eksi sekiz, iki, üç. Ek art çok yiyoruz ya. Çok acı. İstikrar çok yiyoruz. Bura bura olsun. altı, dört. Yani şu an şu an boşta duruyor. Şehir savunması, takvim, sulama, toplu balık avlama, tekerleği bulalım. yirmi tur. Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Sonraki bölümde devam ederiz. E, bana abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Seri olarak devam, devamını çekerim oyunu. Yani beğendim. Güzel. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.